Diyor ki bol rızıklara nail olmak için, ya çok bir şey bilmeye lüzum yok. Fatiha okumak diyor. Nasıl yani? Çünkü Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, "Zâret haceten fekra bi Fatiha hattâ tehtimâ tukta inşallah. Bir sıkıntın var, bir dileğin var, rızkın bolluk istiyorsun. Fatiha oku, inşallah halledilecek. Şimdi burada sahih hadis var Buhari'de. Fatiha okuyana ne isterse verilecek diyor. Şimdi ne isterse verilecek. Biz bu Fatiha'yı devamlı bildiğimiz bir şey. Niye hala parayı bulamadık? Şuur yok, ihlas yok, niyet yok, azim yok. Ha, ulema demişler ki her kim bir hacetinin görülmesi için Fatiha okur sonra muradını isterse mutlaka o isteği yerine getirilir. Şimdi mesela Muhittin Arabi Hazretleri her işi neyle görülmüş? Fatiha'yla. Ama işte Muhittin Arabi bana tasarruf verildi derdi. Her istediğimi Fatiha ile elde ediyorum. Yani biz uzakta aramayalım. Bir Fatiha-i Şerife ama tabii sırrı var mı? Var. Mesela işte sayfalardan gidiyoruz. Eve girerken Fatiha okumak şimdi. Okuyor musunuz? Okumuyorsunuz. Ben bazen okuyorum. O ayrı. Evine girerken Fatiha ile Kulüvallah okursa Allah o evden fakirliği giderir. O kadar hayır bereket artar, komşularına da taşar. Bu hadiste mesela ki çok kaynağı var, yarım sayfa kaynağı var. Bir Fatiha, Kulüvallah. Şimdi burada İhlas, Ayetel Kürsi, Kadir Suresi ulema beyan etmişler. Sonra da selam vereceksin. Evde kimse yoksa kendine selam vereceksin. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Mesela orada bir keresinde Efendimiz'e selam vermek var. O da acayip. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sonra mesela seher vakti 40 kere ya da 41. 40'ı okuyan 41'i zaten okur. Buna diyor seher vakti devam etsin. Ama seher vakti neresi? İmsaktan evvel. İmsaktan evvel o saatte 41 Fatiha'yı devam eden adam da parayı da koyacak yer bulamaz yani. Ama çünkü her gece de teheccüde kalkmak icap ediyor bu sefer. O da zor iş. Ama diyor ki yorulmadan, zahmet çekmeden rızıkları gelir. Ama devam edelim bakalım. Nerede? Zor iş. Ondan sonra burada da terkipler var. Farz namazların akabinde Fatiha okumak vesaire vesaire. Mesela en kolay bir şey söyleyeyim. Buradan sırayla gidin. Daha ben 22. sayfaya geldim. Çoğunu da anlatmadım. Geçiyorum öyle. Bak. İmam-ı Gazali diyor ki Fatiha'nın şifresi günde 100.
Parayı bol olmak için. Kimseye muhtaç olmayacaksın. Paralar gelecek. Nasıl gelecek? Gelecek. Ben bilmiyorum. Özellikle icazetli olursa. İcazetli olursa. Ben bu kitabın başında icazet yazıyla yazmadım ama tamam, ben amel edenlere icazet verdim. Ben Muhammed Hakkı Nazilli Hazretleri falan icazet veriyor. O kaç yüz sene evvel yazıyla vermiş. Biz de o kitapları okuduğumuz için yazıyla almış oluyoruz. Siz de o kitapları okumazsanız biz de size sözlü icazet veriyoruz. Amin. 100 kere diyor, izinle, icazetle olursa diyor, rızık bolluğu, hayırlı isteklere çabuk ulaşma, efendim, aldatılmama, muhalefet edilmeme, görenlerin kalbinde heybetli olma, düşmanlardan korunma, kötülükten himaye, sağlıklı, sıhhatli, hayırlı uzun ömürle yaşama, bunu namazların sonuna bölmüş. Sabah namazından sonra 30 kere, öğle namazından sonra 25 kere, ikindiden sonra 20 kere, 5-5 düşüyorsun. Akşamdan sonra 15 kere, yatsıdan sonra 10 kere. Kaç etti? 100. 5 vakit. Sabah 30, öğlen 25, düş, 5-5 düş. Tamam. İkindiden 20, akşamdan 15. Tamam. Bunu kim yaparsa diyor, bu hususta farklı terkipler de var ama bununla amel eden efendim muhtelif rivayetler var. Başında yani İmam-ı Şarani de bir değişik bir şey söylemiş. Demiş ki mübarek radıyallahu anh da çok büyük adam tabii. Fatiha'nın başında Eûzü okunur ama besmele okunmaz. Sonunda da amin denmez demiş. Sır. Eûzü okunur bir kere. Ondan sonra zaten Fatiha'nın başındaki besmele Hanefi mezhebine göre Fatiha'dan ayet değil. Şafii'de Fatiha'dan ayet. Şafii'de Fatiha besmele ile 7 ayet. Hanefi'de Fatiha besmelesiz 7 ayet. Anladınız mı? Ha. Zaten namazda ne yapmıyorsunuz? Surenin başında besmele okumuyorsun. İlk başta Euzu besmele okuyorsun. İkinci rekata kalktığında da besmele okuyorsun. Ama Kulüvallah okuyacağım Fatiha'dan sonra besmele okumuyorsunuz. Okusanız olur mu? Olur. İyi de olur. Ama okumanız şart değil. Sureden ayet olsaydı okumanız gerekirdi. Sure eksik kalırdı mesela. Hanefi'ye göre konuşuyorum. Ama Şafii'de Kulüvallah besmelesiz okur mu? Okumaz. Çünkü ona göre her sureden Fatiha ayet. Böyle bir mesele var. Peşine de amin demez demiş. İlginç. Burada başka terkipler de var. El mühim, günde 100 kere okursan öyle bir rızık kapısı açılacak, gelecek ki Zeyd'e de Amr'a da muhtaç olmayacaksın. Çok nimetler içerisinde ömrün boyu saadetlere kavuşacaksın.